Resulullah Efendimiz, neseben de üstündür. Sual. Peygamber Efendimiz, nesep, soy itibarıyla da, diğer insanlardan üstün olarak mı yaratılmıştı? Cevap. Peygamber Efendimizin ve bütün peygamberlerin babalarının ve analarının hiçbiri kafir, aşağı kimseler değildi. Bununla ilgili Buhari'deki bir hadisi şerifte, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, her asırda, her zamanda yaşayan insanların en iyilerinden, seçilmişlerinden dünyaya getirildim. Müslim'deki hadisi şerifte, Allahü Teala, İsmail aleyhisselam evladından, Kinane ismindeki kimseyi ve onun sülalesinden, Kureyş ismindeki zatı beğendi, seçti. Kureyş evladından da, Haşim oğullarını sevdi. Onlardan da, beni süzüp seçti. Buyuruldu. İmam-ı Tirmizi'nin bildirdiği hadisi şerifte. Allahü Teala, insanları yarattı. Beni insanların en iyi kısmından vücuda getirdi. Sonra, bu kısımlarından en iyisini Arabistan'da yetiştirdi. Beni bunlardan vücuda getirdi. Sonra evlerden, ailelerden en iyilerini seçip, beni bunlardan meydana getirdi. O halde, benim ruhum ve cesedim, mahlukların en iyisidir. Benim silsilem, ecdadım en iyi insanlardır. Buyurulmuştur. Abdullah bin Abbas hazretlerinin bildirdiği hadisi şerifte. Benim dedelerimin hiçbiri zina yapmadı. Allahü Teala, beni iyi babalardan, temiz analardan getirdi. Dedelerimden birinin iki oğlu olsaydı, ben bunların en hayırlısında, en iyisinde bulunurdum. Buyuruldu. Adem aleyhisselam vefat edeceği zaman, oğlu Şit aleyhisselama dedi ki, Yavrum, bu alnında parlayan nur, son peygamber olan Muhammed Aleyhisselam'ın nurudur. Bu nuru, mümin, temiz ve afif hanımlara teslim et ve oğluna da böyle vasiyet et. Muhammed Aleyhisselam'a gelinceye kadar, bütün babalar, oğullarına böyle vasiyet etti. Hepsi, bu vasiyeti yerine getirip, en asil kız ile evlendi. Nur, temiz alınlardan, temiz kadınlardan geçerek, sahibine yetişti. Kısası Enbiya'da diyor ki, Resulullah Efendimizin dedelerinden birinin iki oğlu olsa yahut bir kabile iki kola ayrılsa peygamber Efendimizin soyu en şerefli ve hayırlı olan tarafta bulunurdu. Her asırda onun dedesi olan zat yüzündeki nurdan belli olurdu. İsmail Aleyhisselam'ın alnında da bu nur vardı. Bu nur Adem Aleyhisselam'dan beri evlattan evlada geçerek asıl sahibi olan Resulullah Efendimize gelmiştir. 1 Kasım 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü